Bir sokak muhakkak sizi bir yere götürür. Sokağın sonunda ya yakınınız bekliyordur ya da dostlarınız. Sokakların her mevsim rengi değişir. Yeşerir, çiçekler açar. Ayrıca sokakların anıları da vardır. Yaşar bu anılar. Hem sizde hem sokakta. Rengini mevsimine, ışığına göre değiştirmeyen sokak artık sokak değildir. Betonlaşmış bir sokağın anısı bile olmaz. Yani sokak artık sokak değildir.
Birkaç aydır bir film üzerinde çalışıyoruz. Filmimizde okulumuzun da içinde bulunduğu kendi mimarisini, insan dokusunu, anılarını, tarihini, yani kendisini korumaya çalışan Arnavutköy ve Arnavutköylüler var. Arnavutköy, Ara Güler'in İstanbul Sokakları kitabındaki yazısında anlattığı ve yirmi yıl önce fotoğrafını çektiği ama artık betonlaşmış eski Boğaziçi sokağı gibi olmasın dedik ve kendimizi Arnavutköylülerin başlattığı bir mücadelenin içinde bulduk. Filmimizi çekerken bu eski Boğazköy'ünün hikayesini de semtin yerlilerinden dinledik.
bin dokuz yüz yirmi dörtte doğmuşumdur. O seneden beri şimdiye kadar Arnavutköy'de yaşamışımdır. Çocukluğum hep arkadaşlarla, çocukluk hatıralarımla böyle gözümün önüne gelir. Şurada şunu yapmışım, burada bunu yapmışım, buradan balık tutmuşum, buradan denize girmişim diye onlarla beraber böyle sanki arkadaşmış gibi konuşarak yürürdüm.
Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u fethetmeden evvel Hisar'daki kuleleri yaptırıyordu. O kuleleri yapan ustalar Arnavutluk'tan gelmişler buraya. Onların ismine izafeten de buraya da Arnavutköy demişler.
Bu köyün yerleşmesi Osmanlı dönemine kadar gidiyor. Daha çok bir sayfiye balıkçı köyü. Ancak yirminci yüzyılda daha çok her, yani hem yaz hem kış insanlar oturmaya başlıyor. Büyük bir yangından sonra bugün gördüğümüz sokak dokusu oluşturuluyor. Izgara plan dediğimiz ve onun üzerine de bu ahşap evler yapılıyor. Boğaz'ın mimarisinin tipik örnekleri hem sokak dokusu hem evleriyle İstanbul'un yerleşme kültürünün bir örneği Arnavutköy.
doksan sekiz doksan dokuz yıllarında üçüncü köprü gündeme geldiği zaman bu derneğimiz bu köprüyle mücadeleye başladı. İşte on yıldır bir köprü mücadelemiz var.
Köprüye neden karşı olmamız gerektiği üzerine ilk önce konuştuk. Hem Arnavutköy'e zarar, ne kadar zarar verecek bunun üzerine tartıştık. Hem de üçüncü köprünün bir çözüm olmadığı konusunda tartışma yaptık. Birinci köprü yapımından evvel, yani bin dokuz yüz yetmiş dörtten evvel başlamış olan bir tartışma bu. O dönemlerde de köprülerin çözüm olmadığı uzmanlar tarafından hep söylenmiş. Arnavutköy'ler o bilgi birikimini aldılar. O insanlarla, uzmanlarla bir araya geldiler. İstanbul tarihinde ilk defa sıradan halk dediğimiz kesim sesini yükseltmeye karar veriyor ve yani kendi kaderi üzerine oynanan oyunlara bir dur demek istiyor.
Önce sorunu görüyorsunuz, sorunu paylaşıyorsunuz birinci aşamada. İkinci aşamada sorunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. İşte şu kadar ev yıkılacak, bu kadar orman zayi olacak vesaire. Onun üzerine biz bilinçli bir şekilde güçlendik. Bütün halk, yani sadece ben değil, kasabıyla, bakkalıyla, marangozuyla herkes artık bunu bildi. Şimdi bilerek savaştığınız zaman bir konuyla, bir de hepiniz birlik olduğunuz zaman çözüme gidiyorsunuz.
Üçüncü köprünün ne işi var burada ya? Onu kesinlikle istemeyiz yani. Kesinlikle. Yani Arnavutköy nalet eder yani böyle bir Arnavut. Zaten buranın tarihi dokusu da gider yani.
Arnavutköy'de yaşıyorum. Çocuklarım Arnavutköy'de büyüyor. Niçin benim üstümden bir tane gölge geçsin? Niçin bir kamyon sesi dinleyeyim? Niçin yukarıdan çamurlar aksın üstüme? Daha önce Ortaköy'deki olayları yaşayanları biliyoruz.
Köprü yapılırken Ortaköy'ün halini işte o şantiye, burası şantiye yeri olacak. Sokaklar kalmayacak, işte evler yıkılacak, yalılar yıkılacak çünkü ayaklarının geçeceği yerler. İşte onların bağlantı demirleri bayağı bir insanları tedirgin etti açıkçası. Çünkü burada az bir beş bin kişinin yaşadığı bir mahalle. Yani fazla bir kalabalık yer olsa belki bana dokunmaz, adam sende diyen olabilirdi ama yani burada herkesin canının acıyacağı için herkes canla başla bu işe girdi. Ve kimimiz basına, kimimiz e, akademik kişilere koşarak herkesten bir yardım almaya çalıştık. Onlar da bize yardımcı oldular. Ve bakın bu böyle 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 büyüdü.
İlk başta tabii bir karamsarlık vardı. Çünkü hani devlet ne derse o olur. Bizim bir şeyi değiştirmemiz pek mümkün değil diye düşünenler çoğunluktaydı. Ama yavaş yavaş bir araya geldikçe insanlar bir şeyleri başarabileceklerini gördüler. Onun üzerine işte kahve toplantıları yaptılar, bilgilendirme toplantıları yapıldı, şenlikler, basın toplantıları derken bütün bu etkinliklerle İstanbul'a sesini duyurdu.
Tabii ki biz böyle çalışırken hani etrafımızdakiler de baktı, Arnavutköylüler de baktı, işte bunlar hani bir çıkar peşinde olmadığımızı gördüler, anladılar. Hepsi de arkamızdan destek oldular.
Gazetecilerle, köşe yazarlarıyla sürekli buluşma, onları bilgilendirme çalışmaları yapıldı. Böylesine yıllarca süren çalışma sonucu böyle Arnavutköy'e bir ilgi oluştu. Arnavutköylülere karşı bir sempati oluştu.
Boğaz bir doğal peyzaj. Çok güzel, eşsiz bir doğal peyzaj. İşte buranın ağaçları her tarafta vardır. Mesela şuradan sarkan sarmaşıkları bile Boğaz'a özgüdür. Erguvanları, mor salkımları. Bütün o doğal dokusu ve ahşap mimarisiyle veya arada kagir de olabilir. Bunlarla Arnavutköy bir değer taşıyor. Onu korumak için de bilgiyle yaklaşmak, sevgiyle yaklaşmak gerekiyor.
E, gayrimüslimiyle, e, Türk'üyle, Musevisiyle yıllarca yaşadık. Eski kimliğini koruyan e, nadir semtlerden biriyiz.
Eskiden burada yüzde sekseni Rum'du. Ama çok iyi insanlardı. Eski komşuları arıyoruz. Onu hiç inkar etmem.
Onların başka bir kültürü vardı burada. Oranın yerlisi onlardı. Biz değildik. Ben Trabzon'dan geldim buraya.
Çocukluğumuzda daha ziyade evlerin ekseriyeti bahçeli olanlar vardı. Bahçelerde meyve ağaçları bulunurdu filan. Çilek mevsimi geldiği zaman ekseriyetle tarlalara çıkardık. Ve böyle yerleri sürünerek filan tarlalara askerlik yapıyormuş gibi o çilekleri koparıp öyle yerdik. Kırlarımız çoktu. Ayrıca bir de meşhur kaptanımız vardı. Şirket-i Hayriye Vapurlar'ın Tahsin Kaptan. Kıyıdan bağırırdık. Şimdi o geçerken bağırırdık. Yani gözlerim yaşar. Ondan anlarız. Ya ya ya, şa şa şa, Tahsin Kaptan çok yaşa. Biz bunu bağırdığımız zaman iple düdüğü çekerdi, selam verirdi. Yani böyle güzel yaş günler yaşadık.
Bir köyden gelmem hasabıyla çok tabii enteresan gelmişti bana. Ee, nasıl geldi diye mesela Rumların, Hristiyanların ibadet yapma tarzları. Ee, tabii böyle pazarlarda halk arasında dostlukları, bağırışmaları, alışverişleri çok alemci insanlar. Mesela o devirde dahi bunların plakları sabah akşam çalarlardı evlerinde. Bir de böyle bir çalgıları vardır. <laughs> Laterna. Bayramlarda, seyranlarda birisi sırtına yüklenir, kabu kabu gezer. Kabularda çalarlardı, bahşiş toplarlardı.
Yılbaşında bunlar ev ev gezerler, para toplarlardı. Bizde de vardır. Yani bizde de horutmez, yevıskançeli derler. Böyle toplarlar. Şimdi Rumlarda da vardı. Biz Ermenice olarak çıkardık, toplardık. Ama onlarla beraber ben de çıkardım. Onlar dedikçe ben de öğrenirdim. Mesela onların yılbaşında diyeyim zaten bir tane İrtane tafo taki fotizmi, irtane teme taki ayazmi, katustu yordani tupotamo. Şimdi yani yılbaşı geldi, e, Noel Baba geliyor bilmem ne diye, ona benzeyen bir şarkıdır bu. Amya, yani teyze, kötü kronu çok senelere. Haydi kapıyı açar işte beş kuruş on kuruş verirlerdi filan. Ben de dükkandan bir defter almıştım. Hesap tutarım, bundan beş kuruş aldım, on kuruş ki aramızda kardeşlik payı olsun diye filan.
Aldi Eylül hadiseleri oldu ya. O olunca Arnavutköy'de olan Rum vatandaşlarımız yani gittiler buradan.
İnanır mısınız, ben iki sefer Yunanistan'a gittim. Hiç otelde yatmadım. Hep arkadaşlar aldılar evlerine.
Şimdi Arnavutköy'de şöyle bir şey var. İnsanlar daha kibar, daha birbirlerine bağlılar. Mesela ben her gün bir komşum bana yemek getirir. Yan komşum, bu komşum, öbür komşum. Yani inanılmaz bir şey söylediğim zaman inanmıyorlar. Siz özelsiniz, size... Hayır, herkes birbirine bu yardım yapıyor. Ben işte seksen birden beri evim evim diyorum. Hani yaşıyorum burada kedimle, köpeğimle, bir de fareler var diyorum duvarın içinde. Arada sırada onlar tıkırdıyorlar. Ama onlardan da mutluyum. Yani böyle e, severek yaşadığınız bir ev, böyle bir apartman katı değil, bir sitenin içinde değil. Çok bağımsız yaşıyor herkesin evi o şekilde. Dolayısıyla bize başka bir farklılık veriyor herhalde. Çok mutluyuz burada olmaktan ve burada savaşmaktan da mutluyuz.
Biz burada miting yaptık, iskeleye toplandık. Ya idare edenler biz değildik. İçinde mühendisler, bilmemler hepsi vardı bu işi uğraşan. Çok uğraşıldı. Ankara'ya heyet gitti buradan. Buraya bakan geldi, vali geldi, belediye reisi geldi. Bunlar hepsi yapılmaması için uğraştılar yani. Beşiktaş belediye reisi geldi. Buraya köprü olmaz diye. Başbakan'a söylediler. Muhakkak olmuştu benim kendi görüşüm. Eğer demokrasi varsa halkı da dinlemeleri lazım. Ama ben yapacağım dersen o demokrasi değildir. Şimdi Sarıyer'e atmışlar köprüyü. Bilmiyorum. Öyle, öyle duydum.
Boğazın neresi olursa olsun. Yine karşıyız.
Köprünün yapılması halinde kente, çevreye ve doğaya karşı suç işlenecektir.
Arnavutköy'den buraya geldi. Buradan Rumeli Fener'e gitmesi çözüm değil ki. Biz İstanbul'u kurtarmak için üçüncü Boğaz Köprüsü istemiyoruz.
Arnavutköy Sivil İnisiyatif çok güzel bir hareket gerçekleştirdi ve e, amaçlarına da ulaştılar zannediyorum. Şimdi bizler de Sarıyerliler olarak e, bu işe karşıyız.
Amaç araçların değil, insanların ulaşımıdır. Dolayısıyla e, bunun için de toplu taşıma yapılması gerekiyor. Siz köprüleri yaptığınız zaman bireysel taşımacılığı teşvik etmiş oluyorsunuz. Trafik şeydir, böyle kısır döngüdür. Siz yol açtıkça oraya gelir.
Şimdi üçüncü köprünün kuzeye yapılması gündeme geldiği zaman Sarıyerlilerin başlattığı bu eyleme de Arnavutköylüler olarak biz de tabii destek verdik.
Biz bu tarihi binaları korumak için, yok olmaması için özellikle yangından ilk defa Türkiye'de bir sivil toplum örgütünün gayretiyle bir itfaiye birimi oluşturmaya çalıştık. Şimdi yeni bir projemiz var. Arnavutköy'ün eski kaldırımlarını buraya kazandırmak, eski kimliğini kazandırmak için çaba gösteriyoruz.
Tabi bu arada Arnavutköy halkının da yani günlük yaşam kalitesinin yükselmesi için de yani buradaki dernek çalışıyor. Bir kere dernek bu evi restore etti. Kalp tarama etkinlikleri ya da yoksullara yardım, buradaki ilkokuldaki çocuklara malzeme yardımı gibi çalışmalar da yapılıyor. Boğaziçi'ne olan sevgi arttı bütün bu olaylarda. Zaten sloganda şeydi, bu semt Arnavutköylüler tarafından koruma altına alınmıştır.
Her sene Haziran ayının ilk haftasında e, geleneksel Arnavutköy şenliğimiz olur. Tabii e, bu köprü müddetince tabii sesimizde en büyük e, ses getirdiğimiz yer de bu şenliğimizdir.
Benim içime hep böyle bir hüzün basar böyle yerlere gidince. Neden biliyor musun? Çünkü eskisini de bildiğim için yani bir takım şeylerin değiştiğini görmek benim dünyamın sanki kaybolması gibi geliyor bana. Sonra benim bu fotoğrafımın içinde bir bir şey var. Bir demet çiçekle aşağı inen kadın var. Şimdi o kadın o sokaktan geçerse toplayacak çiçeği bulamaz ya. Çünkü her taraf betonla kaplı olduğu için o ot çıkmayacak, çiçek çıkmayacaktır. Anladın mı? E, oradan o kadın artık inmeye lüzum yoktur. Çünkü belki artık işte onun ne bileyim e, torunu gelecektir, onu arabayla alacaktır filan. <laughs> Zaten yürümeyecektir yani filan. Yaşamın şekli de değişiyor ve her şey değişiyor tabii. Eski yağmurlar da yağmaz bunun üstüne. Çünkü o betonu sevmez o yağmur.
One, two, three, four.
No one I think is in my tree. I mean, it must be high or low. That is, you can't, you know, tune in, but it's alright. That is, I think it's not too bad. Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Fields. Nothing is real, and nothing to get hung about.
Me, I work here. Are you taping? I work in Arnavutköy, but it's also my favorite place in Istanbul. There's other nice neighborhoods, but Arnavutköy has uh, real people, real um, şey, uh, workers who have been here for years and years, and there's a, a history behind the buildings and the people, and everyone knows each other. It's like a small town within a big city. And the food's good. The, my barber is great, even though my hair might not be.
Where is your barber?
My bar right around the corner. The dogs are even nice here.
<laughs>
It's the cats are nice. It's uh yeah, it's it's got a great feel.
Think it's me, but you know I know when it's a dream. I think I know, I mean, uh, yes, but it's all wrong. That is, I think I disagree. Let me take you down, 'cause I'm going Into strawberry fields. Nothing is real. Nothing to get hung about. Strawberry fields.